Evet arkadaşlar, ben Eymen Karaarslan. Bugün sizlerle birlikte e, Grey güç testini çok sevmişsiniz. Ve ben de bugün sizlerle birlikte Amber'e güç testi yapacağım. E, bu arada aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Neyse, Amber'daki turumuza geçelim. Evet, şu an Amber'daki turumuzdayız. E, aha şurada şey var, Shelly'e dalmayı düşünüyorum. Çünkü çok gözüme çarptı o bana ilkten bir ateş edince. İlk önce bir... Ben bu arada ateş ettim. Hayır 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 gençler. Şans verin, şans verin, şans verin, şans şans. Bakın Amber için şans verin. Neyse, zaten bunda şans yok ki. Ben niye bu arada sessiz duruyorum? Neyse arkadaşlar. Ee, ikinci turumuza geçelim. Şöyle hemen geldik ikinci turumuza. Bence burada kazanırım diye düşünüyorum. Amber ateş et bu arada. Hmm, haydi bakalım. Kutu kıracağız şimdi. Bir, ilk önce bir güçlenelim, ondan sonra da alırız. Aha. Ya şu şeyler niye hep beni buluyor? Bari bak şu yükü alayım çıkacağım. Kesin. Aha, doğru tahmin etmişim. Bu sefer dibine gitmeyeceğim. Çünkü dibine gidince e, dibili dom oluyorum. Dırrrr, dibili dom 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 dom. Neyse şimdi ee, sen çıkmıyorsun. Neyse, ben boşuna burada zamanımı harcayamam. Aha, Crow var, Crow var. Bak Crow fena oluyor. Crow fena oluyor. Ben Crow'u dalmayacağım. Çünkü, ama ben de efsaneviyim. <laughs> Neden ben Crow kadar iyi değilim? Ama neyse, at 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 gitsin. Hadi bakalım. Şu mayını da patlatmayı çok istiyorum. Pam. Allah bismillahirrahmanirrahim. Niye çekiyorsun lan hemen karşıma? Allah Allah. Şuralarda bir yerlerde. Hayır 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 şeyli. Ben şu aradan kaçsam. Ha. Dördüncü buradan bir Amber'a üç puan gelsin. Bu sefer puanlı yapacağım. Bir de harita değiştireceğim. He, şimdi hesaplaşma e, şeyimiz bitti. Maçımız bitti. E, şimdi duelloya girelim bence. Aynen. Duelloya girelim. Bakalım duelloda kaç puan kazanacağım. Şu em, şuradaki Amber'ı değiştireceğim çünkü Amber güçsüz. Bu arada Amber öldükten sonra e, diğer karakterleri bilerek öleceğiz. Neyse geçelim. Çok hızlı söyledim lan. Flash hızına ulaşan Eymen e, haberleri yansıdı. Ben şu <clears throat> Amber'den bunu hiç beklemiyorum. Sıfır puan. Şimdi bilerek öleceğiz. Çünkü biz Amber'e güç testi yaptığımız için yani Emze yapmıyoruz sonuçta. Bu arada Amber'e güç, e, bir sonraki hafta Amber'e güç testi istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi bak bunu bilerek yaptım çünkü ateş etmediğim herkes gördü. Bir de Gale, aha Gale versus. Gale olacak. Haydi bakalım gelelim. Amber sen niye Gale'a yenildin ki? O burada kesinlikle, evet. Ben de vurayım lan iki üç. Haydi bakalım. Sonuçta beni öldürecek, evet. Bu arada lan fark ettiyseniz ben öldürmek üzereymişim. Neyse. <clears throat> Amber kaybetti. Yani burada bu turdan sıfır puan kazandı. Şimdi ee, kasa patlatmaya Kasa patlatmacaya girelim. Yani soyguna girelim. Evet, e, soygundaki turumuza girdik. Bu son turumuz olsun. Hadi bakalım El Primo. El Primo'yu şimdi ateşe banıp kızartıp pişmiş tavuk yapıp Barley'nin üzerine atıp iksirlerin üzerine dokup bir güzel akşam yemeğini koyacağım. <laughs> Nasıl bir cümleydi lan o şimdi? <laughs> Neyse, aha, aha bak yine mi? Sen daha demin pişmiş et yaptım ya. Niye bu benden bıkmadı? Allah'ım yarabbim ya. Aha. Şimdi bu arada arkadaşlar her maç kazandığımızda e, beş puan alıyor Amber. Ah be. Burada gitti. Haydi bakalım. Aldık. Ee, ben şu kenardan mı gitsem ortadan mı gitsem, ortadan gideceğim. Aa, düşünsenize şuraya çarpıyorum şimdi patlıyorum. Bum. Lan El Primo kaşınıyor bak, kaşınıyor kaşınıyor. Gel kaşıyım evladım ama yaktım seni. <laughs> Nasıl kaşıyım? yüzde elli yedi can varmış. Ateş edelim. Oha yüzde... Oo abi gördünüz mü? yüzde yirmi beşe düştü. Yuh. Ne ultiymiş lan arkadaş. Bizimki halen daha yüzde yüz. Pro olan biz. Dınını. Neyse şöyle aha El Primo. Var ya seni ben kızarmış tavuk yapıp akşam yemeğini koymamış mıydım? Aha. Bari bak seni de yapmıştım aynısını. Oo bak ikisi de benim üzerime öldü. Çünkü benim ateşim. <laughs> Aha şimdi şuradaki Penny'yi de aldık mı? Hatta ben direkt kasaya yöneleyim. Zaten yüzde yirmi beş canı kalmış. Şunları bir tekleyeyim. Oo. O. Aha bizimki nasıl saldırıyor? Koş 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 koş. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Şu şeyi boşuna kullandık lan. Neyse. Boş ver. Aha yüz altı canı kalmış. Bizimkiler halleder. Ulan! Aha. Ben cana bakarsam... Ay cana bakarken öldüm lan. Neyse El Primo şimdi dalacağım. Brrrr. Brrrr. Aha. Maç bitti ve Amber buradan tam tamına beş puan aldı. Çünkü kazandık. Ee, e, bir sonraki video kadar görüşmeyi, e, görüşürüz. Yani hafta sonuna kadar. Haydi bay bay. Hepinizin yılı kutlu olsun.